Selam dostlar, ben Mavi Sakal. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız beyler, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Destek olmak için tabii ki kanalıma abone olup U S Cat Mavi Sakal iki bin on içerik mağazasından da beni destekleyebilirsiniz. Beyler bugünkü video, beni iyi dinlemenizi istiyorum. Lütfen sardırmadan, zaten çok uzun bir video olmayacak. Geçenki bu turnuva videosu yapmıştık bin V-Bucks'lık. Bunu bir arkadaşım izlemiş ve çok hoşuna gitmiş o yayını. Ve bana mesaj yazdı geçen. Telefon da etti zaten kendisi. Size iyi bir haberim var, hem de çok süper bir haber. Bana dedi ki eğer dedi Ramazan sonuna kadar, yani Ramazan bayramına kadar iki bin beş yüz abone olursan dedi bin V-Bucks vereceğim sana dedi. Eğer dedi üç bin olursan dedi iki bin beş yüz V-Bucks. Yani zaten şu an bu videoyu çektiğimde iki bin yetmiş yedi kişiyiz. iki bin beş yüz oluruz diye düşünüyorum da ben amacım aslında üç bin olup iki bin beş yüzlük sponsorluğu almak. Dedi hoşuma gitti dedi. Ben de sana dedi bir hediye olsun, video, e, turnuva yaparsın dedi. Yani beyler hadi abone ol butonuna kuvvet. Arkadaşlarınızla paylaşın bu videoyu. Birilerini çağırın. Çevrenizde insanlarla paylaşın. Bir ay içinde üç bin olalım, üç bin abone ve iki bin beş yüzlük V-Bucks'ı kapalım. Bana çok iyi destek oldunuz. Sayenizde iki K olduk. Bunun için de hepinize teşekkür ediyorum bu video vesilesiyle. Sizden ricam bir ay içinde abone ol butonunu çökertelim, üç bin olalım. Serimize devam edelim. iki bin beş yüzlük V-Bucks'ı kapalım. Şöyle efsane bir turnuva yapalım. Yine efsane bir ödül gelsin. Belki o zamana zaten yeni sezonda yaklaşır. Ardından da bir savaş bileti gelir. Dolu dolu bir ay bizi bekliyor. Dolu dolu bir Ramazan bayramı bizi bekliyor inşallah. Sakın unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mavi Sakal iki bin on içerik mağazasından desteklemeyi unutmayın. Biliyorum biz bunu başarabiliriz. Hadi Mavi Sakal Oyun T V ekibi olarak bir an önce üç bin olalım. iki bin beş yüzlüğü kapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın, sağlıcakla kalın. Adios.